Çekme hareketi, her türlü hareketi, amuda kalkma hareketi yapma yeteneğine sahiptirler. Tabii ki bu uzun yıllar antrenman gerektiren bir şeydir. Örneğin ben size şurada yapılan
Kalkanların adlandırmasını yapabiliyoruz. Şimdi sırayla biz o kuralları adım adım öğreneceğiz.
Bir eylemi mi?
Why? Let's read the text.
Meslek dersleri öğretmenleri olarak uzaktan eğitim sürecinde mesleki koçluk yapmaktayız. Bu uygulama ile öğrencilerimizin Kur'an-ı Kerim'i hatasız ve mahreçlerine uygun bir şekilde okumalarını, namaz surelerini anlamlarıyla birlikte öğrenmelerini ve gerekli kazanımlara ulaşmalarına rehberlik.
Öğretmeni Selman Taslak. 12. sınıf öğrencilerimize sınav sürecinde yardımcı olmak amacıyla öğrenci koçluğu sistemini uygulamaya koyduk. Bu süreçte okulumuz öğretmenlerine müşavirlik hizmeti verdik. Salgın sürecinde idarecilerimiz ve öğretmenlerimizle öğrencilerimizin yanındayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Mustafa Çam. Reyhanlı Mehmet Fatih Tosyalı Anadolu İmam Hatip Lisesi 2015 mezunlarındanım. Mezunum ve mensup olduğum bu camiayla her zaman gurur duydum ve duymaya devam edeceğim. Size naçizane tavsiyem, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Gelecekte edineceğiniz meslek için hayallerinizi inşa edin ve o hayallere ulaşmak için düzenli ve özverili bir şekilde çalışın.
Mehmet Fatih Tosyalı Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunu olmaktan gurur duyuyorum. Sizler de hayallerinize ulaşmak için ciddiyetle, samimiyetle, gayretle çok çalışmalısınız. Hayallerinize ulaşmak için, sevdiğiniz mesleğe ulaşmak için yarını beklemeye gerek yok. Bugünden başlayın. Hafız İmam Hüseyin Yıldız.
Hayalinizdeki üniversitelere ve mesleklere ulaşabilmeniz için düzenli ve disiplinli çalışmanız gerekmektedir. Ve hayallerinizi sakın ertelemeyin. Bahaneler değil, çareler bulmalısınız. Ve unutmayınız ki karşılaşılan zorluklar ne kadar büyükse bunların üstünden gelmek de o kadar gurur vericidir.
Mehmet Fatih Tosyalı Anadolu İmam Hatip Lisesi mezun olmaktan gurur duyuyorum. Hayallerinizdeki mesleklere ulaşmak için düzenli ve bilinçli çalışmanız lazım. Hayallerinizden ve isteklerinizden, kararlarınızdan sakın vazgeçmeyin.